Alo?
Alo? Acaba Bayan Rashi Modi ile konuşabilir miyim lütfen? Lütfen.
Evet, buyurun.
Aslında Kusum Kuyumculuk'tan arıyorum ben.
Evet, söyleyin.
Aslında her ay düzenlediğimiz bedava hediye çekilişinde sizin isminiz ve numaranız çıktı.
Ah, bedava hediye mi? Ne? Ne kadar?
5000.
5000 mi? 5000 rupiye altın alınır mı? Boş verin kalsın.
Hayır, hayır. Aslında yanlış söyledim. 50.000 rupi.
50.000 rupi mi?
Evet, evet hanımefendi. Hediyenizi almak için kuyumcu dükkanımıza kadar gelebilir misiniz acaba?
Evet, elbette gelirim. Ne zaman? Şimdi olur mu?
Bir saat sonra gelseniz.
Neden bir saat sonra, yarım saat sonra geleyim?
Tamam. Adresimizi biliyor musunuz acaba?
Hı hı, evet, orayı biliyorum. Teşekkür ederim, iyi günler.
Ne de olsa benim kızım. Annesi gibi altın lafını duyunca sapıtıveriyor.
Pekala, bundan evdeki kimseye bahsetmeyeceğim. Yoksa herkese izah etmem gerekecek. İlk soran da sevgili yengem olur. Der ki, bugün nereye gittiğini söyler misin Rashi?
Rashi abla?
Ne var Gopi? İnsanlara arkasından seslenmemelisin.
Affedersin Rashi abla. Ama nereye gidiyorsun?
Ben, sana neden söyleyeyim? Sana ne?
Aslına bakarsan bugün kuyumcu Mira'nın küpeleri için evimize gelecek. Bu yüzden senden onunla kalmanı isteyecektim.
Merak etme. Daima onun yanında olacağım. Bir işimi halletmem gerek. Bir saat içinde dönerim. Tamam mı Mira? Muah! Arabayı bir yere park et. Bayan Kusum Zaveri'yi göreceğim.
Ne işin var burada? Sana da mı telefon ettiler?
Telefon eden kuyumcu değildi, bendim. Tamam mı?
Yani?
Yani sana telefon eden kişi Bayan Zaveri değildi. Seni ben aradım.
Yani yine o pis oyunlarını oynamaya başladın öyle mi? Sana defalarca söylediğim halde beni dinlemiyorsun. Söyledim ya, seninle konuşmak istemiyorum anne.
Şimdi benimle gel Rashi. Hadi.
Benden lokma yapmamamı isteyeceksin anne.
Tatlım, sadece izle ve ne yapacağıma bak. Sen çocukken yaptığım şeyi yeniden yapmaya çalışacağım. Beni iyi seyret kızım. İşte, hadi söyle. Bu nedir?
Hamur.
Tanrı aşkına, bunu ben de biliyorum. Bu Bayan Kokila.
Ne? Ona benzemiyor.
Bir dakika, dur. Şimdi, bu Kokila, bu Gopi, bu Rashi, bu da ben. Şimdi beni çok iyi dinle. O eve gelin gittiğinden beri kızım orada yalnız kaldın. Yengen Kokila daima Gopi'nin yanında. Kokila sadece gelini Gopi'yi seviyor ve senden nefret ediyor. Hatırlasana Rashi, Kokila her zaman sadece seni suçladı durdu. Bunu bir kez değil, binlerce kez yaptı. Gelini Gopi'yi hep göklere çıkarttı. Bunları hatırlatmama gerek var mı kızım? Rashi, yerleri süpür. Bu ne? Daha yemeği pişirmedin mi? Rashi, hala uyuyor musun? Seni sürekli telefonda annenle gevezelik ederken görüyorum Rashi. Görünüşe göre Kokila tüm hayatını kontrol ediyor kızım, anlasana artık. Oysa kendi gelini Gopi'ye çok farklı davranıyor. Gopi kızım, yemeği hazırla. Gopi kızım biraz dinlen, yoksa hasta olacaksın. Gopi şöyle, Gopi böyle. Evet, hep böyle kızım.
Haklısın anne. Çünkü bana onlara gönderdiğin o intihar mesajından bile bahsetmediler. En son benim haberim oldu. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Başkaları umurlarında bile değil. Hele ben hiç değilim.
Evet, kızım. Artık endişe etmene hiç gerek yok. Çünkü Rashi'nin annesi daima yanında. Çok uzakta olsa da hiç fark etmez.
Bu iyi bir şey. Ama anne, işlediğin günahlar küçük günahlar değil. Yani senin doğmamış bir bebeğin cinsiyetini öğrenmeye çalışman küçük bir hata değil.
Tatlım, bir hata yaptığımı biliyorum ama niyetim gerçekten, gerçekten kötü değildi. Bir dakika, sana izah edeceğim, tamam mı?
O kim anne?
O Kincal. Çok geveze, sürekli konuşuyor. Bu yüzden. Bu Ahem, bu da Cigar. Söyle bakalım, aralarında en mutlusu kim? En mutluları bu iki erkek. Bu kız da en mutsuzu. Ahem ve Cigar büyük bir malikanede yaşıyor. Yani Modilerin evinde. Kocaman arabalara biniyorlar. İstedikleri her şeyi yapıyorlar. Ya Kincal? Zavallı kız bizim evimizde kalıyor. Çek çek taksilerle dolaşıp duruyor. Kızcağızın bir hizmetçisi bile yok. Neden? Çünkü o bir kız. Erkek değil. Kız ve erkek çocuk arasındaki ayrımı ben yapmıyorum. Senin Kokila yengen yapıyor kızım. İşte ben de bu yüzden sabredemedim zaten. Ve bebek kız mı erkek mi öğrenmek istedim. Doğrusunu istersen canım. Kincal'in durumunu görünce doğmamış bebeğine de öyle davranmalarından çok korktum.
Evet ama Gopi'nin de bir kızı var anne. Mira.
Bir dakika. Şu figürlere iyi bak. Bayan Kokila'nın yanındaki kim?
Gopi anne.
Rashi kızım. İşte bu yüzden senin güvende olmanı çok istiyorum.
Anne, gerçekten üzgünüm. Ben seni tamamen yanlış anlamışım. Gerçekten üzgünüm.
Kızım, olan oldu artık. Şimdi önümüze bakalım. O evdeki konumun Gopi'nin üstünde olmak zorunda.
Demek istediğim, bir kız çocuğu dünyaya getirsem bile Kokila sana daha iyi davranmalı.
Evet anne. Eğer iki bebek dünyaya getireceksem, Kokila yengem bana Gopi'ye davrandığı gibi değil, ondan daha iyi davranmalı. Ama anne, şimdi ne yapacağım ben? Ben o kadar endişeliyim ki.
Endişe etmene hiç gerek yok. Çünkü savaşın yarısını kazandık kızım. Bayan Kokila, Gopi'nin kendine yalan söylediğini öğrendiğinden beri ona çok kızgın, değil mi?
Evet.
Öyleyse bunu avantaja çevirelim ve işimize bakalım.
Anne, yengem Gopi'ye ne kadar kızgın olursa olsun, birkaç gün içinde her şey yeniden normale dönecektir.
Bu söylediğin ancak ikimiz izin verirsek olur.
Yani?
Yani annen ve sen birlikteyken endişe etmeye hiç gerek yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.